İşte istediğim manzaralara geldim. Çok yorgunum. Şehir beni çok yordu. Gerçekten şurada şimdi güzel bir yer bulursam ki bulacağım, illa bulacağım da. Evet, tırmanalım bakalım nerelere çıkacağız. Gerçekten artık dinleneceğim. Bir sürede şehir içine gelmek istemiyorum. Yani ne ses kaldı ne soluk bende. Araç sesi duymak istemiyorum.
Demek. Ama bana ne ya, ne yapacağım sosyeteyi?
Sen beni anlamadın galiba. Ailece kapak pozu diyorum.
Anladım da anlamazdan geliyorum Tuana. O kadar dert var ki tepemde.
Ay yağmur da deli gibi yağıyor. Karavanda fırın keyfi.
Zamanımızda böyle şeyler mi vardı ya? Adamlar resmen takla attırmışlar mevzuya.
Bizim zamanımızda da vardı bunların hepsi de bizde para yoktu.
Ya bırak Allah.